Bir karavanınız varsa, hayattan keyif almayı bilen birisiniz. Ancak karavanınızın çekilmesi, çalınması veya içine girilmesi keyfinizi kaçıracaktır. Bunların önüne geçmek için karavanlara özel bir cihaz tasarladık. Cihazımız böyle durumlarda size anında G S M şebekesi üzerinden haber verebilecek, aynı zamanda karavanınızın bulunduğu lokasyonu da gösterecektir. Kablosuz ve bataryalı olduğundan montaja gerek duyulmadan, karavanınızın içinde uygun bir yere kolayca gizleyebilirsiniz.